Herkese merhaba. Bu videoda Magnum Double Caramel Gold'u inceleyeceğiz. Ben de tatildeyim bu arada. Yakınlarda bulunan Iasos Antik Kenti'ne geldim video çekimi yapmak için. Hem de dedim bir vlog gibi bir şey olsun. Farklı bir video olsun diye düşündüm. Hava çok sıcak tabii ki. Muğla'dayım. 30 derecenin üzerinde. O yüzden hemen dondurmanın paketini açayım ben. Evet, Magnum Double Caramel Gold. Bayağıdır denemek istiyordum. Fırsat olmamıştı. Buraya kısmetmiş. Tatilde deneyecekmişiz demek ki. Karamelli, vanilyalı. Üzerinde de arkadaşlar şunlar bisküvi parçalarıymış. Bu şekilde bir dondurma. Bunun şu an reklamlarını her yerde yapıyorlar ama Magnum Karamel Gold olarak yapıyorlar. Double karamel olarak yapmıyorlar. Aynı şey mi emin değilim ondan. Ama baktığım bütün Algida'nın dondurma dolaplarında Double Karamel Gold var. Normal Karamel Gold yok. Onunla ilgili yeni bir şey olursa yorumlarda belirtirim zaten. Hemen bir tadına bakayım erimeden dondurma. Evet, üstteki gold çikolatanın hemen altında bir karamel tabakası var. Onun içinde de vanilyalı ve çikolata çizgileri olan bir dondurma var. Evet, biraz daha tadına baktım. Yani içindeki dondurma kısmında hiçbir şekilde karamel yok. Sadece üzerindeki karamelli çikolata kaplaması ve onun altındaki karamel katmanı var. Onun dışında içindeki dondurma vanilyalı ve kakaolu. Biraz şöyle gezelim. Ben dondurmayı bitirdikten sonra bu Iasos Antik Kenti hakkında da size bilgi vermeye çalışacağım. Birkaç bir şey okudum. Yani dondurmanın tadı güzel. İç tarafı bildiğimiz Magnum tadında. Dışındaki bu işte gold karamel, bisküvi parçacığı, içindeki karamel sosu falan. Hepsinin tadı yine güzel. Yalnız biraz fazla şekerli bir dondurma olmuş. Çünkü hem üzerindeki çikolata karamel, içinde bir karamel katmanı. O ürünü bayağı bir fazla şekerli hale getirmiş. Yani tek dezavantajı o olabilir. Yani karameli çok seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Ama ben mesela bir tane Magnum alacak olsam bu Magnum'u tercih etmezdim. Ya bademli ya sade alırdım. Ha, bir kere denenebilir. Ama onun dışında dediğim gibi karameli çok seven insanlar için güzel bir dondurma olabilir. O kadar. Evet, dondurmayı bitirdik. Şimdi biraz dolaşabiliriz Iasos Antik Kenti'nde. Şöyle göstereyim size de. Çıkabildiğim kadar birazcık yukarı çıktım. Geldiğim yerin diğer tarafına. Şurada bir yol var. O yukarıdaki bir kale yapısı var. Oraya gidiyor ama oraya çıkmayacağım ben şimdi. Aşağı taraftaki antik kenti gezeceğim sadece. Hem size de göstermiş olurum. Buradan başlayalım. Ben hemen şu yokuştan ineyim. Ya kamera biraz sallanabilir. Tripodumu yanıma almadım. Kusura bakmayın. Daha doğrusu unuttum. Burada yapılan ilk kazılar sanırım 90'lı yıllarda İtalyanlar gerçekleştirmiş. İtalya'dan bir üniversiteden gelip kazmışlar.
Kazılarda da işte kentteki en eski yerleşimin M.Ö. 3000 yılının sonuna kadar uzandığı tespit edilmiş. Ondan sonra Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi sanırım işbirliğiyle yine İtalyan arkeologlarla beraber 2015'ten 2018'e kadar bazı kazı çalışmaları yürütülmüş ama sanki böyle bir yarım bırakılmış havası var. Yani çok fazla ilgilenilmiyor gibi geldi bana. Tabii arkeolojik kazılar zor işlerdir. Öyle kolay işler değil. Çok uzun sürerler. Kurtarma kazıları, aciliyeti olan kazılar hariç. Mesela Yenikapı'da Marmaray yapılırken yapılan kurtarma kazısını örnek verebiliriz. O tarz kazılar hariç normal arkeolojik kazılar zaten uzun yıllar sürer. Ama bizim ülkemizin genelinde bu tarz yerlerde bakımsızlık bir standart haline gelmiş. Yani çok ünlü yerler hariç genelde bakımsız ve sahipsiz bırakılıyor. Yani girişinde bile zaten ücretsiz giriş. Girişinde bir görevli bile yok. Bazen şuralarda mesela ineklerin falan gezdiğini görüyorum ben. Ya düşünürseniz Avrupa'da, Amerika'da bu kadar çok tarihi yer yok ama onlar sonradan yaptıkları şeylere bile bir sürü turist çekebiliyorlar. Bizim bunun gibi ülkemizde yüzlerce antik kent var, çok güzel. Ama biz maalesef çok iyi kullanamıyoruz bence buraları. Umarım ilerleyen zamanlarda çok daha iyi kullanırız böyle yerleri. Hem bu toprakların tarihini iyi anlamak için hem de dünyadaki bütün insanlara bunu anlatabilmek için iyi olur diye düşünüyorum. Ben size şöyle göstereyim sütunları. Sütunlar ne kadar güzel değil mi? Burada bakın bir yol gibi bir şey var. Bu sütunların çoğu tabii tamamlanmamış. Daha doğrusu belki parçaları bulunmamıştır. Belki de sadece bu bulunmuştur. Şurada tam olan bir sütun mesela. Sanırım mermerden yapılmış. Iasos'un zaten mermeri de meşhur. Buralarda bayağı bir mermer çıkartılıyor. Hatta internette gördüğüm bir haberde burada bir kırmızı mermer var. Ayasofya'ya falan buradan gönderilmiş. Iasos antik kentinden gönderilmiş. Ayasofya'nın ilk yapılma zamanlarında. Buradan mermer siparişi vermişler. Bayağı ünlüymüş yani buranın mermeri. Öyle diyorlar. Şurada kayaların üzerine işlenmiş motifleri görebilirsiniz. Burası böyle bir yol gibi bir yer. Artık gözünüzde canlandırırsanız eski, işte milattan önce 3000 diyor, 5000 yıl öncesini gözünüzde canlandırırsanız bulunamayan da bir sürü yapı vardır. Yani ne kadar görkemli bir yer olduğunu tahmin edebilirsiniz. Şurada yine bir üzerinde sanırım eski Yunanca harfler olan bir kaya var ve motifler var.
Şurada böyle bir oyulmuş bir taş var. Ya normalde mesela burası da bir yapı, artık ev midir, başka bir şey midir? Bilgilendirme tabelaları oluyor normalde antik kentlerde de. Burada her yere koymamışlar. Girişte falan var ama mesela şurası nedir, ne değildir? Bunu yazsalarmış güzel olurmuş. Şurada da yeni bir yapı var. Gördüğünüz gibi. Tabii mesela bu şehirde farklı kavimler yaşamış gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki Roma sütunlarıyla şu yapının tarihi olarak aynı olmadığı belli. Farklı farklı dönemlerde farklı farklı insanlar yaşamış olabilir buralarda. Burada yine bazı farklı yapılar var. Bakın artık mezarlık mıdır, nedir? Bunlar hakkında da bilgilendirme tabelası yok maalesef. Buradan geriye doğru baktığımızda da zaten tam karşıdan giriş yapıyorsunuz antik kente. Burası da böyle bir meydan gibi. Agora diyorlar genelde. Şehrin meydanı gibi bir yer. Burada da sağlı sollu büyük sütunlar varmış zamanında büyük ihtimalle. Bakın o meydanın hemen yan tarafında mesela burada bir sütun var. Şurada da bir sütun var. Umarım buraları da düzenleyerek bunları düzgün bir şekilde sergilerler diye umut ediyorum. Şurada da farklı bir yapı var. Oraya bir bakalım. Burada bilgilendirme tabelamız var. Burası da Artemis Astias kutsal alanıymış. İsteyen burada durdurup okuyabilir. Şurası.
Evet, burası da yine antik kentin girişinde Bouleuterion diye geçen meclis binası. Daha sonradan tiyatro olarak da kullanılmış. Evet, burası kentin en iyi korunmuş yapılarından biriymiş. Buranın orijinal yapısı M.Ö. 4. yüzyılda şehir meclisi kurulduğu zaman inşa edilmiş. Şu an görülen düzenleme ise Iasos'un Milet'in kontrolünde olduğu milattan sonra 1. yüzyıla dayanıyormuş. Günümüzde bina duvarının kalıntıları, oturma bölümünün bazı parçaları ve kapalı koridor var. Şu hemen şu tarafta. Oraya da bakarız birazdan. Orada başkaları var şu an. Geziyorlar. Aşağıda durduğunuz zaman çok güzel bir akustiği var. Yani tiyatro olarak kullanılması için gerçekten müsait. Bakın zaten orijinal parçalar şu an karşıda gördüğünüz basamaklar. Şu bu taraftakiler sonradan yapılmış parçalar. Şuradaki kayaların ihtişamını görebilirsiniz, büyüklüğünü. Hatta yakından da bakalım onlara. Bu antik kentin denize uzanan bir kısmı da var. Orada mendirek falan da var. Müsait olursam oraya da giderim başka bir videoda. Şöyle yakından da göstereyim. Bu orijinal kayaları, basamakları. Kapalı koridorda şurada. Evet, orada hala insanlar olduğu için orayı çekmedim şimdi. Şurada yine bir geniş bir kapı gibi bir şey var. Bakın. Hemen çok yakında denizi de görebilirsiniz ileride. Buradan dümdüz ilerlediğinizde o kale parçasının denizde bıraktığı bir kalıntı var. Dediğim gibi müsait olursam orayı da gösteririm başka bir videoda. Burası antik kente bizim girdiğimiz kapı. Şurayı da yine tersten göstereyim.
Şurada da bazı yapılar var. Ama oralarda da bilgilendirme tabelaları yok yine. Şurada bir bilgilendirme tabelası varmış. Oraya bir gideyim hemen. Evet, Agora'dan burada bahsediyormuş. Şu demin gösterdiğim alan komple. Düşünebilirsiniz burayı. Burayı da yine şöyle çekeyim. İsteyen durdurup bakabilir. Okuyabilir. Bir de şöyle bir yer var. Burası da bronz çağı yapıları ve geometrik dönem nekropolisiymiş. Yani ölüleri gömdükleri alanlardan biri. Ayrıca bronz çağında yapılan farklı yapılar da var. Gördüğünüz gibi kalıntılar. Buralarda sadece kalıntılar ortaya çıkarılmış. Çok fazla bir ekstra işlem yapılmamış zaten. Bununla ilgili de bir bilgilendirme tabelası buldum. Onu da göstereyim hemen. Evet, aslında zaten kalıntıların ortaya çıkarılmasının haricinde çok daha fazla yerin altında kalıntı vardır. Burada bir köy var. O köyün altında da olduğu söyleniyor. Yine bir yarımada gibi bir şurada gördüğünüz tepenin arkası var. Orada da kalıntılar olduğu söyleniyor. Zaten Iasos Antik Kenti diye yazarsanız Google'da bazı hikayeleri okursanız da bayağı önemli bir kent olduğunu göreceksiniz. Valla öğlen saati ben de bir zeytin ağacı gölgesi buldum. <laughs> Tam 12'de 1'de geldim buraya. Sıkıntılı bir saat dışarıda olmak için. Öğlen güneşini yiyoruz. Evet, ben antik kentleri seviyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Böyle farklı bir şey yapmak istedim. Vlog tarzında. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.